Aşağıda 3 satır ve 150 sütundan oluşan tablo var. Evet, 3 tane satırımız, 150 tane sütunumuz var. A satırında 2'nin katı olan yerlere elma yerleştiriliyor. 3'ün katı olan yerlere portakal ve 5'in katı olan yerlere muz yerleştiriliyor. Bize diyor ki sütunların kaç tanesinde 2 tane meyve vardır. Yani şu şekilde 2 meyve olanı soruyor bize arkadaşlar. 2 meyve olan nerede gelir? Burada ikişer ikişer ortak katlarında gelir. Yani 2 ve 3'ün ortak katında gelir. Yani 6'da, 12'de, 18'de elma ile portakal aynı sütunda yer alacak. Daha sonra ne olur? 2 ve 3 dedik. Diğeri 2 ve 5, yani elma ve muzların birlikte olduğu. Elma 10 nolu sütunda olacak. Muz da 10 nolu sütunda olacak. Daha sonra ne var arkadaşlar? 3 ve 3 ve 5'in birlikte olduğu, yani portakal ve muzların. Örneğin 15'i düşünebiliriz. 15'te muz da var. 15'te 3'ün katı olduğu için portakal da var. 2 ve 3 yani 6'nın katı, bu 10'un katı, bu da 15'in katı arkadaşlar. Peki şimdi ikişer ikişer düşünüyoruz bunları. Toplam 150 tane sütun var. 6 kere de 1 geliyor arkadaşlar. Buradan bunu anladık. 150'yi 6'ya böldüğümüzde yani 25 kez alt alta gelecek elma ile portakal. 150'yi 10'a böldüğümüzde 15 kez elma ile muz alt alta gelecek. Yani 10, 20, 30, 40, 50 olan yerlerde. Portakal ve muzun birlikte oldukları ise 150'yi 15'e bölersek 10 kezdir. Ancak arkadaşlar bize diyor ki kaç tanesinde 2 meyve vardır? Burada üçünün birden ortak olduğu, yani 2, 3 ve 5'in birden ortak olduğu katlar nasıl gidiyor? Bunlar asal sayı olduğu için 2 kere 3 6, 6 kere 5 30 ve 30'un katlarında gidiyor. Yani 5 kez arkadaşlar 30'da, 60'ta, 90'da, 120'de ve 150'de 3'ü birden var. Biz bunları saymayacağız arkadaşlar. Çünkü bize kaç tanesinde 2 meyve vardır diyor. Şimdi örneğin 2 ve 3'ün birlikte bulundukları kaç tane? 25 tane. Ama bunların 25 tanenin 5 tanesinde 3'ü birden de var. O zaman ne yapıyoruz? 25'ten 5'i çıkartıyoruz. 20 kez sadece ikisi birden bulunur. Burada arkadaşlar yine aynı mantıkla düşünürsek 15 kez elma ile muz aynı sütunda, ama bunların 5 tanesinde 3'ü birden de aynı sütunda, o 5 taneyi çıkartıyorum. Aynı mantıkla buradan da 5'i çıkartıyorum. Geriye kaldı arkadaşlar 20, 10 daha 35 de buradan 35 olarak buluyoruz. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.